Merhabalar. Öncelikle 7 aylık zaman zarfı içerisinde çok büyük fedakarlıklarda bulundunuz. Sizlere Malatyaspor formasını takdim etmek istiyorum şöyle hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok zor zamanlardan geçiyoruz. Çalışanlar olarak, halkımız olarak çok kötü günler geçiyoruz. Ben kendim de Covid pozitif oldum. Çocuğumdan ayrı kaldım. Çok zor günlerdi. Umarım bir an önce biter ve gider.
İnşallah hocam.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun hocam. Buyurun hocam, minnettar sizlere.
Çok teşekkür ederiz. Sağlık çalışanları olarak gayet özverili bir şekilde gece gündüz demeden çalışıyoruz. Ve bu süreç zarfında sizlerin yanınızda olduğunu hissetmek ve bize vermiş olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Bizler nasıl sağlık çalışanı olarak sahada bu hastalıkla mücadele ederken canla başla, aynı şekilde futbolcu kardeşlerimizden de yeşil sahalarda aynı mücadeleyi görmek istiyorum. Bir futbol sever olarak.